Abi en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
otuz olmalı abi, otuz otuz.
Verirler mi otuz?
Yok.
Çok değil mi abi otuz?
O neresi çok olacak abi? Bir paket sigara olmuş elli milyon lira. Neresi çok?
Ev Kiraları olmuş on beşten aşağı ev kirası var mı?
Yol parası.
Yok, o da yok. E, ev kirasını verecek bir insan on beş. E, her gün bir paketten sigara yol parası almış on beş lira. İndi bindi on beş lira. Otobüsler on beş lira. E, e, ne yapacağız?
E, her şeye zam geldi.
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Asgari ücret on bir lira, üstüne borç para bulmam lazım evin kirasını ödemek için.
Nasıl geçinecek abla bu vatandaş?
İşte geçinemiyor çoğu.
Asgari ücreti yükseltecek ya da indirecek hepsini. Her şeyi indirecek. İndirmeden yapamaz.
Zamların sorumlusu kim abla sizce?
Başımdaki.
Yöneticiler mi diyorsunuz?
Evet.
Vatandaşlar suçlu diyorlar.
Vatandaşlar oy verdikleri için suçlu.
Sayın Cumhurbaşkanımız suçlu.
Allah'tan ben...
<laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız suçlu. Geçmiş olsun.
En düşük emekli maaşı ne kadar olsun kardeşim?
Ee, otuz bin. Olmalı.
Ee, bence daha bile fazla olmalı. Kiralar olmuş otuz bin lira.
Emekli geçinebiliyor musunuz?
otuz Mümkün değil. Nasıl geçiniyor? Aç geziyor hepsi.
E, aç yok diyorlar abi ülkede.
Kim diyor onu?
Herkese para var ki geziyor diyorlar.
Öyle miymiş? Niye bizde yokmuş?
En düşük emekli maaşını soruyorum. Ne kadar olmalı?
Oo, ona kalırsa çok olmalı.
Abla en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
En düşük emekli maaşı mı? Vallahi on beş T L olması gerekiyor bu hayat şartlarında.
Yeter mi on beş bin?
Ay, yetmez de bu şartlara göre on beş T L.
Olur mu peki?
Vermezler zaten.
Niye abla emeklilere vermiyorlar para?
Düşünmüyorlar ki versinler. Kimse vatandaşı düşünen var mı? Her şey olmuş pahalı. Ya hayat pahalı.
Ekonomi sizce kötü mü?
Kötü bence.
Neler kötü abla?
Ee, bir ev kirası olmuş on beş T L. Bir insanın çalışması mesela asgari ücret geçinebilir mi? Asgari ücreti şey ev kiraları on beş T L ama şey aldığı maaş asgari ücret veya on iki T L. Bugün bir insanın yirmi, yirmi milyar yirmi beş milyar alması lazım ki geçimini sağlasın. Bir de tek çalışıyorsa, eşi çalışmıyorsa.
Efendim en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
beş, beş bin lira.
beş bin mi? Dayı öldürdü. Abi en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Yani bu hayat şartlarına göre en az bir on iki olmalı. O da en az. En az.
Bugün asgari ücret on bir bin dört yüz lira. Sizce geçim mümkün mü?
Çok zor. Çok zor.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Bence en az yirmi bin olması lazım.
Devlet mesela bunu kaldırabilir mi ekonomisini?
Abi halk kaldıramıyor. Devlet hiç halkı düşünmüyor. Düşünüyor mu sence? Şu an mesela bekar evinde kalıyoruz. Kira, kiralık ev arıyoruz. Burada ondan on beşten aşağı yok. Vallahi bilmiyorum. Bir, bir de üç tane.
Neden devletin halkını düşünmediğini düşünüyorsunuz?
Yani abi düşünseydi şu anda mesela markete git bir tane sıvı yağ al, bir tane un al, şeker al. Sence bir aylık emekli maaşıyla çıkabilir misin oradan? Çıkamazsın. yedi bin beş yüz lira emekli maaşına veriyor. Yani yetebileceğini sen düşünüyor musun? Bence yetmiyor. Bir de mesela milletvekilinin bu yemekhanelerinde çıkan yemekler var. Burada normalde şu şurada bir tane şey var. Pehlivan mı ne? Oraya git bir tane et menü al seksen doksan lira, orada yirmi liraya satıyorlar. Yani onlar bizi düşünmüyor aslında. Bizim oylarımızdan orada sefa sürüyorlar. Biz halkta on iki bin liraya asgari ücrete tabi oluyoruz. Bir tane kira da burada on iki bin lira, onu veriyoruz.
Şu anda dokuz bin lira emekli maaşı.
yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı.
dokuz bin lira diye biliyorum ben.
Yok, siz belki öyle alıyor olabilirsiniz. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz.
Benim anneannem dokuz bin lira alıyor ama en düşüğü yedi bin beş yüz abi.
Dayanmaz yani. yüz liranın değeri kıymeti yok. Yanlış anlama beni güzel abim yani. Yapmayın ya etmeyin ya, en düşük yedi buçuk milyar mı olacakmış?
Şu an yedi bin beş yüz. Ne kadar olmalı diye soruyorum geçim için.
Vallahi bence on beş bin olması lazım emekli maaşı.
Kurtarır mı on beş bin emekliyi?
Yine kurtarmaz ama şu zamanda yeterli bence.
En az bir çocuğun dediği gibi on beş bin, on altı bin olması gerekiyor.
Bence en az yirmi bin. En az, evet. Geçinmek çok zor, ben zaten İranlıyım.
Abi en düşük emekli maaşı sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücret kadar olmalı.
on bir bin dört yüz.
Asgari ücret kelime anlamı olarak asgari, yani asgari yaşam maliyeti. Ahlaksız.
on bir bin dört yüz bugün emekliyi kurtarır mı sizce?
Asgari ücret olarak belirlenen miktar kadar olmalı. Asgari ücret ayrı bir tartışma konusu. Şu an emekliyi konuşuyoruz. En az asgari olmalı. Asgariyi konuştuğumuzda da o rakamı konuşuyor oluruz. İyi günler.
Ah, kaza oldu. Kavga mı çıkacak? La kavga etmeyin. Dövüşmen, dövüşmen kuzum. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı abi?
Çok.
Amcam, en düşük emekli maaşını soruyorum. Ne kadar olmalı?
Olsun on beş bin lira olsun.
Yeter mi on beş?
Yeter.
En düşük emekli maaşı.
Evet, bugün yedi bin beş yüz.
otuz bin lira olması lazım. Olmaz da yani olması gereken o.
on beş.
Amcam, en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Ya olmadım ki.
Almadım.
Yok, daha almadım.
Alanlar var. Ne kadar olmalı sence?
Vallahi en az on bir olmalı.
on bin.
on bir.
on bin, on bir.
on bir.
Yeter mi on bir?
Yetmez ama yani hiç yoktan iyidir.
Geçinebilir mi on bir bin lirayla emekliler?
Zor. Bir de ekstra iş yapması lazım. Bir şeyler yapması lazım.
Emekli dediğimiz altmış yetmiş yaşında insanlar. Çalışmaları ne kadar mümkün sizce?
Vallahi çalışabileceği kadar çalışacaklar yani. Bazıları yetmiş beş de olsa sağlıklı oluyor ama iş bulmak da zor. Emeklinin işi de zor.
Niye zor abi iş bulmak?
Ya zor yani. Çoğu da herkes bazı işleri beğenmiyorlar. Anladın mı? İş seçiyorlar yani.
Seçmesinler mi abi?
İş yerine göre seçmeyecekler, yapacak bir şey yok ki.
Mesela kimler iş seçiyor?
Hı?
Kimler iş seçiyor mesela?
Gençler seçiyor. İş yok diyor.
Niye gençler iş beğenmiyor abi?
He?
Gençler sizce hangi işleri beğenmiyor?
Bazı işleri beğenmiyorlar.
Mesela amelelik, bulaşıkçılık, garson.
Onları yapmazlar zaten. Garsonluk parası iyi olmasını istiyorlar yani daha doğrusu. Teşekkür ederim.
Emek vermişler, okumuşlar, yetişmişler. Garsonluk mu yapsın çocuklar?
Tamam da okuyorlar ama okuyana da her şey yok ki. İşini bulamıyor ki.
O zaman devlet niye buna istihdam yaratmıyor abi?
Hı?
Ya da üniversite planlaması neden buna göre yapmıyor?
Vallahi onu bilemeyeceğim o kadar.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı efendim?
Zor bir soru. <laughs> Yani şu şartlarda elli bin lira falan herhalde. Aynen.
Neden bu kadar yüksek bir rakam düşünüyorsunuz?
Çünkü bu sabah altı yüz lira çektim. Sanırım cebimde elli lira kaldı. Eczaneye verdim. Kuru yemişçiye vereceğim şimdi. Yemek yedim. Hani kredi kartıyla ödemediğimizi varsayarsak normal günlük ihtiyaçlar bunlar. elli lira kaldı cebimde. Yani o yüzden günde eğer ben beş yüz liraya yakın harcıyorsam.
Diyorlar ki vatandaş ayağını yorganına göre uzatmıyor. Bu konu hakkında ne söylersiniz?
Hmm, yorganına göre uzatmıyor.
Yani
Diyorlar işte tasarruf etsinler.
nereye kadar? Yani tasarruf, eğer iyi bir para kazanıyorsanız tasarruf edersiniz tabii. Ama şu anda yirmi bin lira gibi bir maaşa çalışıyorsanız ki işte küçümsemek için söylemiyorum, tezgahtar arkadaşlarımız falan yirmi bin lira bile almıyorlardır herhalde. Neyin tasarrufunu yapacaklar? Yani hani bir simit on lira. Eskiden biliyorsunuz karnımızı doyurmak için simit yiyorduk. Şimdi on lira. Yani on on beş lira, on beş bin lira geliri olan bir insan neyin tasarrufunu yapacak?
Kira ödese.
Bugün e, arkadaşımdan öğrendiğim kadarıyla otuz beş bin lira kira ödüyor. Başka bir arkadaşımın kirası eski kiracı olduğu için on sekiz bin lira oldu. Ben de on beş bin lira ödüyorum. Yani eski bir kiracı olduğum için.
Peki neden, neden böyle oldu durumlar? Bu kadar zam niye geldi sizce?
Konuşmaya başlarsam beni içeriye alabilirler. <laughs> Konuşmayayım o yüzden. <laughs> Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
on sekiz bin lira olmalı.
on sekiz bin lira. Mesela hükümet bu gücü kaldırabilir mi devlet?
Zannetmiyorum.
Ne olacak abi, nasıl çıkacağız işin içinden? Emekli geçinemiyorum diyor. on sekizi de devlet kaldıramaz diyoruz.
Faizlerin düşürülmesi lazım. İnsanların alım gücünün arttırılması lazım. Şu an
Hangi faizden bahsediyoruz abi? Politika faizi mi, piyasa faizi mi?
piyasa faizinden bahsediyorum. Evet.
Piyasa faizi düşer mi abi? Niye düşmüyor?
E, zannetmiyorum çünkü e, yani gü- güvenli bir ortam olmadığı için faizler yükseliyor sürekli. E, alım gücü düşüyor. İnsanlar gıda ürünlerini satanlar özellikle stok yapmaya başladılar. Her gün marketlerde fiyatlar değişiyor. İnsanlar bundan çok şikayetçi ama yapacak bir şey yok yani.
Peki sizce neden böyle bir güvensizlik ortamı var? Veya bu güven ortamı nasıl sağlanabilir?
Önce adalet gelmeli. Adalet geldiği zaman yatırımcılar tekrar ülkemize gelirler. Yatırımcılar geldiği zaman üretim başlar. Üretim başladığında da tekrar fiyatlar normale döner. Hukuk sistemiyle alakalı sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben. Yani tükettiğimiz ürünlerin tamamı dışarıdan gelir duruma döndü. Yani bu durumun kısa zamanda da düzeleceğini zannetmiyorum.
Erdoğan otuz bir Mart'ta oylarınızı AK Parti'ye verin, biz düzelteceğiz dedi abi.
Her seçimde söylüyor bunu ama bu seçim söyle, söylemi sadece. Yani bir icraatın olduğunu düşünmüyorum.
yedi sekiz en fazla. yedi sekiz olması lazım.
Zaten yedi bin beş yüz lira bugün.
O civarda <laughs> hiç haberim yok. on on iki yani biz, biz de aynısı olması lazım bence.
Yani en aşağısı on iki bin beş yüz ama en yukarısı gene on sekiz lira olması gerekiyor.
on iki on sekiz arası diyorsunuz.
Aynen, çünkü bu zamanda çok yaşam, e, ekonomi çok zordayız hepimiz için. Ya- Yani gerçekten biz as- aynen asgari ücretle.
Asgari ücretle mi geçiniyorsun? Nasıl geçiniyor asgari ücretle?
Çok zor. Şu an aldığımız kiralar, elektrikler, doğalgaz aynı şekilde e, faturalara gittiği gibi çocuklarımız var. Onların ek- eğitimi hayatlarına da gidiyor. Yani çok e, çocuklu ve kalabalık aile için çok zor. Zaten ülke ekonomisi diye bir şey yok. Bizim ülkemiz kadar değersiz bir, parası değersiz bir ülke yok bana göre.
Değersizleşti abla paramız bu kadar. Bir zamanlar bir dolar bir liraydı. Bugün neden yirmi yedi lira?
Vallahi gel, gelenlerden gidenlerden desem ve vatandaşın hani herkese, her gelene böyle şey yapması, itimat etmesi.
Suç vatandaşta mı, hükümette mi?
Ya bağımlı gibi hani insanlar.
Erdoğan dedi ki efendim otuz bir Mart'ta oylarınızı AK Parti'ye verin, biz ekonomiyi düzelteceğiz dedi.
Ha, düzeltecek. Biz de bekliyoruz ki düzel. Düzelmez abi bu. Düzelmez.
Verir misiniz oyunu otuz bir Mart?
Ben hayatta da vermem zaten, buna verenlerin de aklına şaşıyorum. <laughs>
Asparagas geçen beni çekti, koymamış ya. Vallahi.
Zasparagas benim kardeşim.
Ya söyleyin de koysun. Çok da güzel konuştu. Ben bankacı.
Zeynep koy şu adamı ya.
Evet evet. Burada çalışıyorum. Ee, dedi ki enflasyon falan çok iyi anlattın dedi. Koyarsa sevinirim ya.
Koyar.
Orada konuş.
Bak nasıl oluyor biliyor musun? Mesela geliyorlar buraya iki saat çekim yapıyorlar.
on dakikasını koyuyorlar.
Gün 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 paylaşıyor. Bugün yoksan yarın paylaşır. Zeynep kesmez.
Vallahi iki üç güne koyacağım dedi. Bayağı bir konuştuk ama mevzu mevzuyu açtı. Ee, koyacağım dedi.
Tamam, şunu sorayım sana. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı diye soruyorum.
Ben şöyle düşünüyorum, hani yedi bin beş yüzde değil, keşke üç yıl önceki bu iki bin iki bin beş yüz rakamlarda kalsaydık. Yani şimdi şu olacak, tamam ülkemiz şunu alkışlayacak, emekli maaşı on beş bin lira olsun, herkes öyle bir alkışlayacak ki e, zincir marketler ne yapacak? Çay bugün atıyorum seksen liraysa hemen çayın etiketi yüz yirmi lira. Bu da olmasın, zam da olmasın. Yani markettekine de zam olmasın, ürüne, emtiaya da zam olmasın, emekli maaşına da keşke iki üç sene önceki ipin ucu kaçırılmasaydı. Ben hani şahsen zam olmasını yedi bin beş yüz lira şu an son kez biliyorum ama emekli maaşında şunu yapabilirler. Mesela adam var sekiz bin gün çalışmış, o da alıyor yedi bin beş yüz lira. Adam var üç bin altı yüz günden emekli, o da alıyor yedi bin beş yüz lira. Yani bu kademeyi değiştirebilirlerdi ama yedi bin beş yüz lira şu anki hele hele İstanbul şartlarını, İstanbul'u geçiyorum, kira vermediğiniz bir köy şartlarında bile çok zor. Ee, çok düşük. Yani bir maaş değil artık, nasıl diyeyim, harçlık, harçlık gibi bir şey kaldı. Bence emekli maaşını yükselterek E Y T çıktı. Ne oldu? Ekonomiye daha büyük büyük. Hani benim babam E Y T'li mesela, o E Y T parasından diyor ki keşke, tabii ki şükrediyor, sıkıntı değil, şey değil. Ama hani olmasa bile diyenler var yani, o kadar yükler, o kadar vergiler bindi ki yedi bin beş yüz verdi belki, dolaylı olarak on on bir bin lira alındı. Hani bunlar çözüm değil. Yani biz halk olarak sanıyoruz ki
O zaman şunu sorayım. Bu söylediğin enflasyon zam, enflasyon zam. Bu çıkmazdan nasıl çıkılır?
bu çıkmazdan nasıl çıkılır? Öncelikle gerçekten devletin denetimleri çok arttırması lazım. Devlet zaten oldu, olması gerektiği yere bir hataydı zaten faiz azaltılması. Şu an normal bir şey yapılıyor. Yani alkışlanacak bir şey yapılmıyor. Ee, olması gerektiği yere getirdi. Bence öncelikle gerçekten hani tabii ki şartlar zor, ev sahiplerini de anlıyorum, market sahiplerini de anlıyorum. Ama örnek vermek gerekirse belki faize kötü politikalar yapıldı. Bu politikalar gereği örnek veriyorum. Şu dükkanın kirası belki yirmi bin liraydı pandemi başında. Şimdi olsun da kırk bin lira olması gerekiyordu ama bazılarının açgözlülüğü gerçekten kırk bin lira olması gereken, tamam devletin yaptığı kötü politikalar gereği kırk bin lira olması gereken ya kırk beş bine ver, yine kâr et. Gereken dükkanın kirasını şu an belki yetmiş bine veriyor, belki seksen bine veriyor. Hani bunun da başı ezilmesi gerekiyor veya valilikler her ürüne, işte temel ürünleri kiraya, işte Mecidiyeköy'de şu kadarlık odalı, şu kadar metrekare şunu geçemez. Hani bunların artık gelmesi gerekiyor çünkü ön alınmıyor. Devletin gerçekten bir denetim mekanizması getirirse bu işi çözeceğine inanıyorum ben.